Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'tayız. Ama bir şeyler değişik gibi. Mesela yıl 1998-99 sezonu veya Manchester City'nin logosu. Peki bir dakika. Ligon diyor. Evet arkadaşlar. Çok beklediğim bir güncelleme vardı benim. Geldi artık ve bu güncellemede yeni bir mod var. İsterseniz hemen göstereyim sizlere de. Mesela Retro Legends 1998 paketi. Burada atıyorum şu an Acemi'yi seçtim. İngiltere'de diğer takımlar ve bakın 3. kümede Manchester City. Ve burada mesela 45 Bucks'a aldınız. Sonradan geliyorsunuz buradan. Normalde neredeyse 100 bucks vereceğiniz şeyi 40 bucks vererek satın alıyorsunuz. Yani ben mesela az önce 48 bucks'a Manchester City'yi aldım. Şimdi ise bunun değeri aslında neredeyse 100 bucks gibi bir şeyler. Evet, neyse biz konumuza gelelim. Şimdi evet arkadaşlar, bizim bu takımı ne yapıp ne edip bırakın Premier Lig'e getirmeyi, Şampiyonlar Ligi'ni kazandırmaya çalışacağız. O yüzden işimiz çok zor. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Ronaldo. Bu Ronaldo aslında arkadaşlar şu anda 40 yaşlarında bir şey ama oyunda 13 yaşında sadece. Yani bu modda. Hemen ben bir yetenek avcısına Ronaldo'yu bir sorduracağım. Yani Ronaldo kaç overall falan diye ne kadar. 4 hafta kaldı. O zaman arkadaşlar ben hiçbir transfer yapmadan 4 hafta ilerliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen Goater attı ve 1-0 kazanıyoruz maçı. Oldham diye bir takıma karşı Goater attı 2 tane. Goater hat-trick, Goater 4 tane attı. Arkadaşlar bu Goater 69'luk golcü bir santraformuş. Çok merak ettim. Çünkü çok gol atıyor. Bir box vererek direkt tamamlamak istiyorum. Ronaldo 11K diyor. Hemen 20K vererek Ronaldo'yu takımımıza getirelim. Şu anda 49 overall fakat tabii ki de gelişecek. Potansiyeline bakmak istiyorum. 79-95. Evet arkadaşlar, Ronaldo. Hatta Ronaldo'yu ilk 11'de oynatacağım. Ve böyle devam edelim. Ronaldo'nun gol atmasını istiyorum. Pollock atıyor. Ya da ben Robbins'i yeniden koyacağım. Çünkü bize şu anda Ronaldo değil, bu kulübün geleceği lazım arkadaşlar. Bu kulüp Şampiyonlar Ligi'ni kazanması lazım. Bunu bu arada seri halinde yapacağız. Çok büyük eksiklerimiz var. Ronaldo o zaman hemen oynasın orada. Hiç Dikova, Rusele, Bailly'e şans vermiyorum. Çünkü Ronaldo. Yani arkadaşlar Ronaldo Ronaldo'dur. Ronaldo attı. Kırmızı kartımız var. Morrison. Sağ bek. Arkadaşlar zaten sağ bekimiz yoktu. Hemen bir transfer yapmak istiyorum ben. Nick Goldrick. 10.000 TL. Arkadaşlar fiyatlar falan da çok düşük. Çünkü eski dönemde olduğumuz için ekonomi o kadar ilerlememiş. Artık ekonomik krizler başlamamış dönemde. Orada bu Guater'e 230 bin dedi. Kim bu ya? Da bizim acilen bir sağ bek almamız lazım. Şöyle en yaşlısından. 42 bine bana layık gelsin. Direkt şöyle teklif sunsam olmuyor. O zaman arkadaşlar kiralayamıyoruz da. Artık bütün paramızı veriyoruz ve yine kabul etmediler. Bardsley peki kabul eder inşallah. Evet, Blackpool.
Arkadaşlar, böyle videoların böyle daha çok gelmesini eğer istiyorsanız like atıp. Evet arkadaşlar, orada bir reklam oldu, kesmek zorunda kaldım. Dediğim pek anlaşılmadıysa yeniden söylüyorum. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar ve isteğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bir lige bakmak istiyorum. Mesela Luton Town sanırım. Bournemouth var. Fulham. Fulham da Manchester City gibi ama Manchester City şu anda yani yıldızlarından biri Premier Lig'in. Bu arada Nottingham Forest'a karşı 4-0 yenildik. Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar, Bournemouth'a yanlışlıkla oyna yazdım. Ben hemen bu maçı bir oynayayım. Evet arkadaşlar, maç böyle bitiyor. Ben bence şimdiden sezon sonuna gideyim. Bu arada arkadaşlar, Ronaldo 50 overall'a gelmiş. Sakatlıklara falan ben arada bir durdurup bakacağım. O zaman haydi sezon sonuna. Evet arkadaşlar, simüle ederken fark etmemişim. Ligi kazanıyoruz ve Futbol Lig'e geçiyoruz. Yani şu anda Championship sanırım. Bu arada Championship'te yani Futbol Lig'de de bayağı bir tanıdığımız takım varmış. Crystal Palace, Norwich, Ipswich Town gibi takımlar yer alıyor diyoruz. Ama en güzel yanı da Manchester City şampiyon oluyor Lig 10'da. Evet arkadaşlar, şu sezonu hemen simüle edelim. Ronaldo atıyor. Simüle ederken gördüm, Ronaldo çok fazla gol attı ve çok da gelişti. Yani şu an 57 overall. Biz onu aldığımızda 47 veya 49 overall'dı. Neyse, sanırım son maçımız. Ve berabere kaldık, olsun. Kazanıyoruz ligi. Yükselme playoff'u, Avrupa Ligi. Ben bir yerde Galatasaray'ı görmüştüm. Ona tekrardan videodan ben bakacağım. Çünkü çok hızlı geçtiğim için fark etmedim. Hemen şöyle bunları da geçelim. Ve evet, Norveç Brezilya'ya karşı yenilgisiz bir rekorda öne çıkıyor falan diyor burada. Oyuncu ödülleri biz yokuzdur. Ronaldo arkadaşlar, bu Ronaldo Nazario. Yani R9. Gianluca Pagliuca. Yılın oyuncusu da Ronaldo Nazario. Bir tek Ligo'nu kazandık. Diğer maçları kazanamadık. Hemen fotoğrafımızı kaydedelim. En golcümüz Goater. Ben bu Goater'i ilk defa duyuyorum arkadaşlar. Bir araştıracağım. Yani biliyor da olabilirim ama çıkaramadım. Hemen şeyi çok merak ediyorum. Yönetim bize ne kadar verdi. Ve bakalım. Arkadaşlar, reklam çıktığı için orada bir kesmek zorunda kaldık. Ve evet, 69 bin lira. Yani 69 bin euro verdi yönetim bize. Şu anda kadromuz böyle arkadaşlar. Sakatlıklardan dolayı böyle yaptım kadroyu. Ve şu anda da kadro iyi gibi gözüküyor. Yani bir değişiklik yapmaya çok gerek yok. Ama burada bitirmemiz lazım. Kalede Weaver'ı koyayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.